Çorum'da etkili olan kar yağışı Samsun-Ankara karayolunda ulaşımın aksamasına neden oldu. Kentte akşam saatlerinde başlayan kar yağışı şiddetini artırdı. Orta Karadeniz'i İç Anadolu bölgesine bağlayan Samsun-Ankara karayolunun Çorum sınırları içerisinde kalan bazı bölgelerinde sisle birlikte etkili olan kar yağışı kazalara neden oldu. Görüş mesafesinin yirmi beş metreye kadar düştüğü Çorum-Samsun karayolu Eskice Kavşağı yakınlarında beş aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında iki kişi hafif yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan ambulansta tedavi edildi.
Galiba aldı. yüz on ikiye bindirip artık hastaneye gidiyor.
İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri yolun ulaşıma kapanmasını önlemek için denetimlerini artırdı.